Enchantimals'lar sprint hız iksirini içince iyi seyirler. <laughs> Bu dünyadaki en güzel, bu dünyadaki en güzel hız iksiri olacak. <laughs> Gerçi hız yarışmasında, gerçi hız ik- e, iksir yarışmasındaki en güzel iksiri ben yapacağım bence. <laughs> Danessa, ne yapıyorsun öyle bir saattir? Vay canına, bunlar da ne güzel bö- böyle şeyler. Sprint, ben de neredeyse seni çağıracaktım. Yardıma ihtiyacım var. Şuradaki, e, şuradaki iksiri tutabilir misin? Ona buna dökeceğim. Tamam. Koydum. Teşekkürler Sprint. Şimdi bir adım kaldı. Bu yaprağı koyalım. İşte. Artık iksirim hazır. Hı, aynı patlamış mısır gibi oldu. Ne güzel. Ben de biraz inceleyeceğim. Acaba içeyim mi? Hmm. İçince ne olur ki yani? Patlamış mısır gibi duruyor. İçinde ne kadar zehirli madde olabilir ki? Daha doğrusu hız maddesi. Gayet güzel bir iksir yaptım değil mi Sprint? Sprint? Ah, çok lezzetliymiş bu iksir. Sprint, ne yaptın? O iksiri içince aralıksız hep koşuyorsun. Kimse hızına yetişemiyor. Bir gün boyunca koşuyorsun o iksiri içince. Ne yaptın? Neden içtin onu? Bacak, bacaklarım kesilecek şimdi. Brrr, piu. Olamaz. Başlıyoruz. Brrr. Yerimde duramıyorum. Brrr. Of. Kesin şimdi Wonderwood'daki her şeyi mahvedecek. Daha ne kadar böyle duracağım Ringlet? Bacağım yoruldu. Çizemedim mi hala beni? Çok az kaldı. Çok az kaldı. Of. Her yerim boya oldu. Ay, kirlenmekten nefret ederim. Oo, olamaz. Çok üzgünüz. Gerçekten bir yanlışlıktı. Oo. Bize bunu niye yaptınız? Şimdi hepsini yeniden yapmak zorunda kalacağız ve ben tek ayak üstünde duracağım yine. Çok üzgünüm. Ah, benim aklıma bir fikir geldi. Ee, kağıdınız gerçekten çok güzel. Sadece yüzünde biraz eksikler kalmış. O kadar da yeter. Alın şunu. Bay bay.
Alın bakalım keklerinizi, böreklerinizi. Afiyet olsun. Afiyet olsun. Hmm, bunları yemek için sabırsızlanıyorum. Aa. Aa. Hmm. Affedersiniz. Piu. Hmm. Biraz dikkat eder misin lütfen? Kekimiz yırtıldı. Daha doğrusu kekimiz eridi. Hmm. Of. Bir bu eksikti. Çok üzgünüm, yanlışlıktı. Ee, ama benim bir fikrim var. <laughs> E, ne dersiniz? Pekala. E, şunu getireyim size. Bir, bir dakika. Bu kafenin içinde başka şeyler vardır. İşte harika yemekler buldum. Kim sarımsak ve jöle ister? Nasıl, çok lezzetli görünüyor değil mi? Kokusu biraz fazla kötü ama olsun. <laughs> Şekerden daha iyi nasıl olsa. Bay bay. Piu. İğrenç. Bunlarla ne yapalım biz? Of. Sprint, seni sonsuza kadar yakalayamayacağım mı ben ya da böyle mi hissediyorum? Hmm. Ups, ezilmiş kedi oldun galiba. Geldim Sprint. Çabuk bir iksir yap. Yavaşlama iksiri. Hemen şu iksir kitabına bak. Nerede? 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 Heh, buldum. Şuradaydı galiba. Evet, buldum. Bakalım yavaşlama iksiri için elmaya ihtiyacımız var. Elma hemen al. Tamam. Sprint gel bunu iç. Sprint yavaşladın mı? Evet. Kendimde bir an hız, bir gücü olacağını zannettim. Çok korktum. Sprint, bir daha bilmediğin iksirleri içme, tamam mı? Herkesin dünyasını mahvettik. Mesela lemurlar tekrardan maalesef resim yapacaklar bizim yüzümüzden. Wissy ve Trooper da mecbur pis kokulu otlar yiyecekler çünkü paralarını harcamaları istemiyorlar. Bunun gibi bir, bir sürü şey negatif yaptık. Bu yüzden bir daha bilmediğimiz şeyleri yapmak yok, tamam mı? Hadi şimdi gidip arkadaşlarımıza yardım edelim. Hı? Bu arada arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bay bay. Sizce ama benim de bir uyarım var size. Sakın bilmediğiniz iksirleri içmeyin. Görüşmek üzere. Yoksa benim gibi olursunuz.